Bahattin abi nerelerdesin sen ya? Bakalım neredeymiş? Bahattin abi.
Oo İsmail. Neredesin oğlum sen? Makineyi indiriyoruz ya. Şşş.
Servisçiliğe başlamışsın abi.
Kusura bakma, sayende öğreniyoruz İsmail. Neredesin oğlum? Ha? Makineyi teslim ettik. Biraz önce indir teslim ettik derken daha kurulumuna başlamadık. Makineyi yeni indirdik İsmail. Aa bak görüyorum beyaz beyaz. İşe başlıyoruz.
Abi beyaz olmaz o iş.
İsmail gel, makinenin yanında neler veriyoruz gösterelim. Hemen burada 10 litrelik Simos'un özel sıvısı, böyle 10 litrelik Simos'a ait özel sıvımız. Bir adet telimiz. Bunları yanında veriyoruz. Takım çantamız, alyans seti ve yeni makinamızı verdik. Gel İsmail, hemen makaraları gösterelim. Gel. Yeni makara sistemi. Gördüğünüz gibi yeni makara sistemi arkadaşlar. Çok daha kolay tel bağlamaya yarıyor. Evet İsmail gel böyle. Şimdi sana soruyorum İsmail. Bu makineyi ne zaman kuracağız?
Yarım saat hazır abi.
Bravo, sen adamsın ya, adam. İsmail olmasa biz ne yapacağız arkadaş ya? Ha? Evet, makinamız kurulmaya hazır. Hemen kuruluma başlıyor muyuz İsmail? Okey. Kurulduktan sonra da bir video gelecek. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz abi.